Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Yeni nesil yayıncılıktan, üç yüz altmış ekranlarından, Gezmek Olsun programından herkese merhabalar efendim. Umarım çok güzel bir gün geçirirsiniz. Kalbinizden geçenlerin en güzeli, en istediğiniz gibi olanı ama hayırlı olanı sizlerin olur inşallah diyelim ve bugün Gezmek Olsun da nereyi gezeceğiz? Hemen onun bilgisini verelim. Sevgili seyirciler, biz bugün Gezmek Olsun da İstanbul Anadolu yakasında Kadıköy ilçesinde Söğütlü Çeşme Caddesi üzerinde Altıyol pasajını çekeceğiz. E o zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Burada birbirinden güzel kuyumcular var. Burada birbirinden güzel kuyumcu atölyeleri var. E, gözlük tamircisi var. Onun dışında şöyle bakıyorum. E, çok güzel gümüş ürünler satan bir dükkan var. E, var da var. Bakalım kaç parayla bugün Gezmek Olsun da yola çıkacağız. Altıyol pasajında sevgili seyirciler. Bak bu kağıtlarınızı, çöplerinizi, çerlerinizi, çöplerinizi cüzdanımın içine koyuyorsunuz. Özür dilerim diyor Ayberk. Ben parayı karıştırıyorum. Tamam mı? Aralarında parayı bulmaktan zorlanıyorum. Neyse canı sağ olsun, önemli değil. elli lira harcayacakmışız bugün Altıyol pasajında. E o zaman gezmek olsun. Bütün güzel enerjimizle İstanbul Anadolu yakasında Kadıköy ilçesinde Altıyol pasajında elli lirayla başlasın. Burada gerçekten çok güzel e, ürünler var. Elmaslar, pırlantalar. Gözlerimi e, aldılar. Altıyol Pasajı İstanbul Anadolu yakasında Kadıköy ilçesinde Söğütlü Çeşme Caddesi üzerinde sevgili seyirciler. Onun bilgisini vereyim size. Buraya geldiğiniz zaman birbirinden güzel mücevherleri satın alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel de dükkanlar var. Şimdi burada ondan e, on beşten fazla dükkan var ve ben bütün dükkanların hepsine giremeyeceğim için e, birkaç tane böyle belirli dükkana gireceğim ve o dükkanlarda neler olduğunu, neyin ne kadar olduğunun bilgisini sizlere vereceğim. Şimdi şöyle bir baktım. Ayberk, buradaki ürünleri mutlaka göstermen lazım izleyicilerimize. Şurada da bir guy, kuyumcuyu, <laughs> gözüme kestirdim ben kuyumcuyu. Oraya gideceğim. Orada da bir kuyumcuyu gözüme kestirdim. Siz buradaki ışıl ışıl ürünlere bakarken ben de o kuyumcuya doğru gideyim bu pasajda, olur mu?
Bu kuyumcu da bana göz kırptı. Çünkü e, bu kuyumcunun dışında da gerçekten çok güzel ürünler var. E, çok güzel takımlar var. Çok güzel elmas bir kolye var. Şöyle bakıyorum. Bir kuyumcuda olması gereken ne varsa var. Bir girelim. Birkaç ürünün fiyat bilgisini soralım. Sonra sizleri bilgilendirelim. E o zaman girdim. Bu dükkan gerçekten çok keyifli bir dükkan. Ee, küçük butik bir kuyumcu dükkanı ama içinde gerçekten çok güzel ürünler var sevgili seyirciler. Altın e, her kadının vazgeçilmezidir. Yani bazı kadınların, bazıları hiç sevmezler açıkçası. Değil mi beyefendi?
Aynen öyle.
Ee, şimdi burada birbirinden güzel takımlar var. Ben sizler için seçtim sevgili seyirciler. Şöyle sarı altından bir takım var. Ee, bilekliği ve e, kolyesiyle birlikte. Şöyle hemen bakalım. Beyaz altın bir takım var. Bunları e, evlenecek olan çiftler de tercih edebilir. Herkesin gücü pırlantaya yetecek diye bir şey yok sonuçta. E, şöyle bakın, kolyesi, küpesi ve yine bilekliğiyle birlikte. Şöyle ince zümrüt havasında e, ama zümrüt değil, onu söyleyeyim.
Zümrüt pırlanta.
Ha, zümrüt mü?
Zümrüt, orijinal zümrüt.
Aa, ben de zümrüt değil diye, ucuzdur diye böyle anlatayım dedim.
Şunların hepsi, şunlar pırlanta.
Bu da mı pırlanta?
<laughs> Evet, o da, o da aynen.
Aa, ne kadar? Aa, çok merak ettim şu an.
Bu su yolu pırlantalarımız.
Bu da mı pırlanta?
Aynen, o da pırlanta. Gerçek.
Güzel parlıyormuş beyefendi.
Evet, onlar e, özel çalışmalar hepsi.
Değil mi Ayberk? Ne kadar bunun fiyatı beyefendi? Bu su yolu pırlanta bilekliğin.
Evet, üç, üç sıralı su yolu.
Evet.
Onun fiyatı e, toplamda on sekiz bin T L.
on sekiz bin T L. <coughs>
Ama normal dışarıdaki fiyatları onların yaklaşık e, yirmi yedi yirmi sekiz bin lira.
Su yolu pırlanta bilekliğin fiyatı. Böyle bakıyorum parlıyor, böyle bakıyorum parlıyor.
Haş kalır. Renk olarak da haş kalır.
Haş e, rengiymiş. Sevgili seyirciler, bunun fiyatı on sekiz bin lira pırlanta. Şunu şöyle bırakalım, benim bütçeme yetmez. Peki bu pırlanta kolyenin fiyatı ne kadar ki bu e, tek bir pırlanta taş değil, e, küçük küçük pırlanta taşlardan oluşuyor ki daha büyük dursun diye.
Kralet. Aynen öyle.
Bunun fiyatı ne kadar?
O da e, bin dört yüz T L.
bin dört yüz liraymış şöyle. Bazılarının bir çanta parası açıkçası.
Aynen öyle. Evet.
Gidip çanta alacaklarına hediye böyle bir pırlanta tercih edebilirler.
Gelsinler.
Değil mi?
Pırlanta
Kadıköy'de bak Söğütlü Çeşmesi'nde çok güzel
Zümrüt, damla ve pırlantalı o da. Kolyemiz gene.
bir pasaj burası. Bu ne kadar?
O da bin üç yüz T L sadece.
Bu da bin üç yüz liraymış. Vallahi ben şöyle zümrütlü küçük e, bir pırlanta kolye alacağıma şöyle şaşalı Böyle daha zengin duran bir kolye almayı tercih ederim. Şöyle sarı altın takımı ne kadar?
O da sekiz bin T L civarında oluyor.
Bu da sekiz bin lira. Bunun içi dolu herhalde, ondan ağır biraz.
Evet. Biraz ağır var. İçi dolu, el yapımı, el işçiliği.
Güzelmiş bu da. Sarı altını eskiden hiç sevmezdim ama şimdi çok seviyorum. Çok güzel duruyor çünkü bence.
Tarz ürünler yapılıyor artık. Çok tarz ürünler var.
Evet. Çok güzel bir de kallavi bir ürün var. Ee, tam böyle Hürrem'in takısı gibi.
Evet.
Ee, elmas bir kolye. Ne kadar beyefendi?
Bunun fiyatı da on üç bin beş yüz T L.
on üç bin beş yüz lira.
Evet.
Bu on sekiz bin lira.
Evet.
Ben anlamadım. Bu on üç bin beş yüz lira.
Elmas olduğu için daha ucuz.
Öyle mi? Elmas daha mı ucuz?
Evet. Pırlantadan daha ucuz. Evet.
Bir bölümde de elmasları çekelim, fikir olsun izleyicilere bence. O zaman beyefendi çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederiz.
Verdiğiniz bilgiler için izleyicilere de fikir vermiş olduk. altı bin liraya, altı bin yedi bin lira arasında şöyle beyaz altın takıları satın alabilirsiniz. Şöyle sekiz bin lira civarında da e, bu takımı satın alabilirsiniz.
Altın set var. Evet.
Altın setleri. Sonra şöyle bakıyorum.
Antika severler için.
Antika yine beyefendinin dediği gibi severler için böyle elmas kolyeyi satın alabilirsiniz.
Böyle broş, eski broşlarımız.
Yine burada da bakın güzel güzel kolyeler var. Bütçeniz yetiyorsa on sekiz bin liraya da bu su yolunu alabilirsiniz. Benim öyle bütçem yok. Bir de burada broş varmış. Broş meraklılarına şöyle antika bir broş, elmas. Bu ne kadar?
iki bin T L.
iki bin liraymış bu da. Sudan ucuz canım. Sevgili seyirciler, bütçeniz doğrultusunda buraya gelip dilediğiniz alışverişi yapabilirsiniz. Tamam sustum. Gösterdiğim mücevherler, takılar konuşsun. Buyurun. Teşekkürler. Altınlardan, pırlantalardan gerçekten gözlerimi alamadım sevgili seyirciler. Bir dükkandan çıkıyorum, bir dükkana giriyorum. Ee, burası gerçekten bana göre çok güzel bir pasaj açıkçası. İstanbul Anadolu yakasında Kadıköy ilçesine gelirseniz Söğütlü Çeşme Caddesi'ne mutlaka bu pasaja uğrayın. Şimdi yine çok güzel bir dükkanın önündeyim. Ee, yazmışlar e, ikinci el pırlanta, elmas, altın alınır satılır diye yazmışlar burada. Dışarıda da çok orijinal ve çok güzel ürünler var. Tek taşından tutun da zümrütlü şöyle bakın bilekliğe kadar. Ee, sonra tek sıralı su yoluna, beş taşa, zümrüt yüzüklere, yakut yüzüklere, safir yüzüklere kadar ne ararsanız burada var ki birbirinden güzel de takımlar var. Ee, bu ürünlerin hepsi ikinci elmiş. Zaten o kadar tatlı bir e, dükkan ki ürünlerimiz ikinci eldir diye yazmışlar.
Ne zaman böyle bir pırlantacıya gelsem, kuyumcuya gitsem ne yapıyorum? Hevesimi alıp çıkıyorum. Zaten anca hevesimi alıyorum ben beyefendi, biliyor musunuz?
Estağfurullah.
<laughs> Yani haftanın altı günü açık burası. Nişanlınızla tartıştınız mı? Pırlantanızı onun kafasına atmıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya satıyorsunuz.
Tabii.
Şaka bir tarafa, satmayın ya. Yani e, ikinci el bence satmayın yani, öyle sakın yanlış anlamayın siz de ama hani kavga edip de böyle getireyim, yok pırlantamı satayım, şöyle çok çok zor durumda kalmadığınız sürece bence bir şey satmayın. Ama ikinci el ürünleri bence buradan gelip alabilirsiniz. Pırlantada bana göre daha uygun fiyatlar dışarıya göre de, değil mi?
Çok daha uygun. Yani bir A V M'yle kıyas edersek yani üçte bir fiyatına geliyor. Normal şahıs dükkanına mukayese edersek de en azından yarı yarıya oynuyor. Yani çünkü biz işçilik vermiyoruz. Yani şu taşların takılması bile, cilası, her şey bir maliyet olduğu için bu maliyetlerin hepsinden kaçınıyoruz. Yani e, sadece altın ve taş fiyatını aldığımız için biz de cüzi bir kâr marjı koyup sattığımız için aradaki fiyat farkı çıkıyor. Yoksa hani neden bu kadar fiyat farkı olur derlerse fiyat buradan çıkıyor. Atıyorum yani müşteri bize getirdiğinde e, biz buna ne işçilik veriyoruz ne bir şey veriyoruz.
Yani değeri neyse onun fiyatını veriyor beyefendi sevgili seyirciler. Buraya gelip ikinci el e, yüzüğünüzü verirsiniz. Daha güzel bir modeliyle değiştirirsiniz bütçeniz doğrultusunda. Şimdi ben yüzüğünüzü sinirlenip e, şey yapmayın dedim, getirmeyin dedim ama hani sinirlenip getirmeyin ama gerçekten de. O konuda haksız mıyım beyefendi?
Biz kesinlikle gönül rızasıyla almadan taraftar değiliz kesinlikle.
Değil mi yani? Şimdi kavga ediyor nişanlısıyla, kocasıyla, ne yapıyor? Ay çok sinirlendim, gideyim bunu satayım. Öyle bir şey var mı ya? Değil mi? Öyle bir şey olmasın yani.
Tasvip etmiyoruz kesinlikle.
Ha bak ya, ben böyle dürüst esnafları seviyorum yani.
Yani
Gerçekten seviyorum. Şimdi elimde çok güzel safir değil mi bu?
evet, safir ve pırlanta.
Safir ve pırlantalı bir yüzük var. İkinci el. Şu an göreceğiniz, size göstereceğimiz bütün pırlantalar ikinci el, onu söyleyeyim. Bunun fiyatı nedir beyefendi?
Hemen söylüyorum.
Bir de şöyle sarı altından pırlanta bir yüzük var. Yine pırlanta dedim de bu elmasmış.
Elmas ve pırlanta.
Arkada abi var, bana böyle yapıyor.
Ortası elmas.
Elmas, elmas. Ben ne yapayım? Elmasla pırlantayı ayırayım. Benim pırlantalarım, elmaslarım mı var? Bakayım. Ne kadarmış o?
Bu iki bin beş yüz liralık bir yüzük.
iki bin beş yüz liraymış sevgili seyirciler. Şöyle e, safir pırlanta bir yüzük. Bakın.
Eski bir yüzüktür, el işi bir yüzüktür. Yani şu an zaten bunların artık yapılması da yapılacak ustalar da çok yok.
Yalnız bu gerçekten çok güzelmiş.
Bu işçilik ve zarafette.
Bu elmaslı pırlantalı ama kenarları pırlanta.
O evet. Ortası büyük bir te- elması var. Kenarları pırlantalı. on sekiz ayar üstüne gene. Ee, büyük yüzük. iki krat yirmi dört santim orta elması var. Bir krattan fazla da yanındaki etrafındaki taşlar var.
Ne kadar?
Onun fiyatı da otuz beş bin liraya geliyor.
<coughs> Ay çok pardon, su var mı?
Estağfurullah.
otuz beş bin. Şu an parmağımda otuz beş bin var.
O bizdeki fiyat ama. Yani bu dışarıda yani çok daha yüksek.
Bir şey söyleyeceğim. Bu
Taşı büyük ama bu iki krat yirmi dört santim sadece.
iki karat e, elmas mı bu?
yirmi dört santim sadece orta elması var. Ee, bir kratta etrafındaki pırlantalar var.
Sevgili seyirciler, ikinci el pırlantaları, elmasları gösterdik sizlere. Zümrütleri, yakutları, e, safirleri. Daha o kadar çok ürün var ki burada. E, bazı pırlanta fiyatlarını sordum. Pırlanta yüzük fiyatlarını. O kadar uygun ki burada aslında pırlantalar. Bin liraya safirli e, pırlantalı yüzük var. Yani böyle baktım, kendi kendime alabilirim pırlantamı diyorum beyefendiye. Ayberk sizler için detayları e, çekerken ben de tabii burayı durmadım. Karıştırdım yani. Burada aynı zamanda antika gümüş ürünler var. Ee, hem evinizde kullanabileceğiniz Osmanlı döneminden kalma, bir kere onu söyleyeyim. Hem de e, elinizde, bileğinizde, boynunuzda, kulağınızda kullanabileceğiniz çok güzel ürünler var. Ee, siz bir de buraya göz atın. Ben bu dükkanı keşfetmekte biraz geç kalmışım. Ee, yaza doğru bence bir kez daha gelelim bu dükkana ya da ilerleyen zamanlarda, yaz çok geç e, olur diye geldi şu an bir bana sanki. İlerleyen zamanlarda bu dükkana bence tekrar gelelim e, ve pırlanta alacak olan insanlara e, fikir vermiş olalım ya da kendilerine pırlanta hediye etmek isteyecek olan insanlara fikir vermiş olalım. Ama unutmayın, hepiniz, hepimiz birer pırlantayız. İlla pırlanta takmamıza gerek yok. Ama ikinci el pırlantayı bulmuşken de kaçırmayalım diyelim ve ne yapalım? Altıyol pasajında başka bir dükkana girelim. E o zaman buyurun, bu güzel e, gümüş takılar da sizin.
Kadıköy Söğütlü Çeşme Caddesi'nde bu güzel pasajda gezmeye devam ediyoruz sevgili seyirciler. Mutlaka Söğütlü Çeşme Caddesi'ne geldiğiniz zaman haftanın altı günü sabah dokuzda açılıp akşam yedide kapanan bu güzel ve renkli pasaja gelin. İkinci el pırlantasından, e, mücevherinden, altınından tutun da birbirinden güzel, e, renkli, e, şu an günümüz modasına uygun altınlara, pırlantalara ve erkeklerin vazgeçilmezi stres atma aleti aksesuarı olan tesbihlere kadar ne ararsanız var. Ve şimdi beyler bayanlar çok güzel çok renkli bir dükkandayım. Neredeyim? Adeta bir tesbih evindeyim. Ki bence burası tesbih evi yani.
Evet.
Neden? Çünkü beyefendi burada sağım tesbih, solum tesbih, arkam tesbih, önüm tesbih ve birbirinden güzel tesbihler var. Bunu abartmadan söylüyorum. Ee, hiçbir yerde böyle güzel e, ve çeşitli tesbihler görmedim. Çok tesbihçiye girdim. Şimdi elimde şöyle çok güzel bir tesbih var. Ee, beyefendi.
Mamut.
Mamut.
Mamut. Mamut.
Ne bunun özelliği?
Fosil. Fosil. Bu mamut bildiğiniz fil eski mamut. Onun kemiğinden yapılan.
Ne kadar bunun fiyatı?
iki bin lira.
Elimde şöyle tuttuğum tesbih iki bin lira mı?
iki bin lira.
Biraz önce pırlanta yüzük de iki bin liraydı. Ne oluyor ya?
Bayanlara var, erkeklere yok mu?
Yani.
Erkeklerin de tespihi var.
Eh, yani beyefendi doğru söylüyor. Sevgili seyirciler, şimdi e, ben bütün buradaki tesbihlerin fiyat bilgilerini sizlere vermeye çalışacağım. Ama siz bir bakın bakalım bu dükkanda nasıl tesbihler var? E, ne çeşit tesbihler var? Fiyat bilgilerini siz baktıktan sonra beyefendi bize söyleyecek. E o zaman buyurun. Dükkanda nasıl tesbihler olduğunu görmüş oldunuz sevgili seyirciler. Şimdi e, sizden dinleyelim. Burada örneğin böyle çok güzel kutular var. Adeta mücevher e, kutuları.
Bunlar ateş kehribarı.
Bunlar kehribar mı?
Kehribar, ateş kehribarı.
Hepsi.
Bunların hepsi ateş kehribarı.
Şimdi bazı beyler e, tesbih sallamadan duramaz. Onu söyleyeyim size. Şimdi şöyle ben göstereyim. Ateş kehribarıymış bunlar.
Evet, bunlar
Tesbih bazı erkeklerin vazgeçilmez aksesuarıdır. Tesbihi illa racon olarak sallamak için değil. Tesbih çok güzel stres atma aksesuarıdır sevgili seyirciler. Bir kere onu söyleyeyim. Her şeyin bir kültürü olduğu gibi tesbihin de bir kültürü vardır. Onun da bilgisini vereyim size. Bunlar ateş kehribarı. Şimdi bu kutu
Bunlar damla kehribar. Orijinal kaya fosilli. yetmiş milyon yılda oluşuyor.
yetmiş milyon yılda oluşan tesbihler. Kaya kehribarı. Bakın.
Hepsi sertifikalıdır.
Sertifikalıymış. Tespihin de sertifikalısı oluyormuş. İlk kez duydum beyefendi.
Hepsi sert Hepsi sertifikalı, orijinal garantili üründür.
Bakın. Bir de böyle
Bunlar kırmızı ateş kehribarı. Tamamıyla e, kehribar.
bu kehribar tespiti önemli herhalde.
Tabii kehribar tesbihin ağ babası.
Aa, Ayberk de böyle yapıyor. Bilmiyorum. Bende var diyor Ayberk. Bakın. Bunlar da ateş kehribarı.
Ateş kehribarı.
Ne kadar güzel. Tesbih alasım geldi. Bunların fiyatları ne kadar mesela ateş kehribarlarının?
Bunlar yüz elli liradan başlıyor.
yüz elli liradan başlıyormuş bunlar.
Başlıyor. Sonu yok tespite. Fiyatta sonu yok.
Sonu yok. Ne kadar sonu yok tesbihte fiyatın?
Şu anda elimizde beş bin liraya kadar ürünümüz var.
Yani kaç liradan beş bin liraya kadar?
yirmi lirayla beş bin lira arası değişen fiyatlarımız var.
yirmi lirayla beş bin lira arasında burada tesbih varmış.
Şu yirmi lira. Şu yirmi lira.
Bunlar yirmi liraymış. Mesela bunlar ne kadar?
Onlar dört bin dört bin beş yüz civarı geliyor. Altındır onlar.
Bunlar gerçek altın tesbih. Tabii bazı erkeklerin de zevkine göre altın tesbih e, şöyle çekmeleri gerekebilir. O zevke göre yani ve, ve bütçeye göre. Bu.
üç bin beş yüz lira tutuyor.
Bu altın mı?
O da altın. on dört lira altındır.
Bu da on dört ayar altın ama bunun içi boş, bunun içi dolu. Anlarım. Anlarım beyefendi.
Bariz belli oluyor.
Şöyle. Bu da çok güzel bir tesbih. Yine bu da altın bir tesbih.
O da altın.
Bu da ağır, bunun da içi dolu. Bu da biraz pahalı.
O da dört bin lira civarında geliyor.
Bu da dört bin lira civarındaymış. Vitrin de çok renkli aynı zamanda. Vitrinde de gerçekten çok güzel tesbihler var. Buralarda da siz isterseniz biraz daha tesbihlere göz atın. Sonra ben sizi karşılayayım sevgili seyirciler.
Sevgili seyirciler, tekrar bakmış olduğunuz dükkanda nasıl tesbihler var diye. Şimdi şu elimde görmüş olduğunuz tesbih fiyatları da elli lira. Aslında yetmiş beş lira ama beyefendi pazarlıkta elli liraya bırakırım dedi. Buraya mutlaka gelin. Burası tesbihin doktoru. Biz öyle dedik değil mi beyefendi? Evet, evet. Burada tespihle ilgili e, ne isterseniz var. Şöyle tesbih uçlarına seçip beğenebilirsiniz. Tesbihinizi burada dizdirebilirsiniz. Onu söyleyeyim size. Burada yüzden fazla tesbih ucu var. Zevkinize ve bütçenize göre tercih edebilirsiniz ve tesbihinizin ucunu kendi zevkinize göre oluşturabilirsiniz. Burada binden fazla tesbih çeşidi var. Hatta e, iki binden fazla diyeyim ben yani. Fazlasıyla çünkü e, tesbih çeşidi var. Fazlasıyla tesbih rengi var. Yani e, bütçenize göre yirmi liradan başlayıp beş bin liraya kadar, hatta altı bin liraya kadar çıkan fiyatlara kadar tesbih var burada. Altınından tutun, gümüşüne, gümüşünden tutun e, ateş kehribarına, damla kehribarına kadar hangi çeşit tesbih isterseniz var. E, onu söyleyeyim. Tesbihin doktoru burası. Kadıköy'e gelirseniz eğer mutlaka tesbih meraklısıysanız bu dükkana uğrayın. Hanımlar, erkek kardeşinize, eşinize ya da sevdiğiniz bir arkadaşınıza hediye almak isterseniz tesbih hediye edebilirsiniz. Ee, illa tesbih dediğim gibi racona sallayayım falan öyle bir şey yok yani. Hani ya, kabadayılar sallar falan öyle bir şey yok. Tesbih çok güzel bir stres atma aksesuarıdır. Bir kere onu söyleyeyim. Yanlış mı düşünüyorum beyefendi?
Doğru, doğru, doğru.
Ee, bunun psikolojik açıklaması bile var. Ee, tesbihe dair kutuları da hediye edeceksiniz ya tesbih. Böyle orijinal bir kutuda hediye etmek istiyorum diyorsanız burada bulabilirsiniz. Ee, bu kutunun fiyatı da iki yüz lira. Çünkü gerçek sedeften ve el işçiliğiyle yapılmış bir kutu. Tesbihin doktoru burası kısaca. E o zaman ben de ne yapayım? Sabır çekmek için şöyle bir tesbih alayım. Bu mu daha güzel, bu mu beyefendi?
Bu boynuz, bu abonoz ağacı.
Hangisi daha güzel?
Bundan enstrüman yapılıyor.
Hangisi daha iyi yani bu?
Bu daha iyi.
Tamam, o zaman şöyle bir tesbih alayım ben de. Ne yapayım? Bol bol böyle stres atıp sabır çekeyim. Mehmet! Mehmet! elli lirayı hemen sol taraftan düşürür müsün? Çok teşekkür ediyorum. E o zaman beyefendi, çok teşekkür ediyorum size. Sevgili seyirciler, pasajda bir neler var neler yokmuş. Siz bir göz atın. Sonra ne yapayım? Ben sizi tekrar karşılayayım. Şöyle tesbihimi çekerken olur mu? Bakın bakalım nasıl pırlantalar, tesbihler, nasıl altınlar varmış bu pasajda.
E neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Kadıköy'de Söğütlü Çeşme Caddesi'nde Altıyol Pasajı'nı gezdik bugün. on beşten fazla dükkan var. Bütün dükkanlara giremem sevgili seyirciler. Sadece belirli birkaç dükkana girdim. Haftanın altı günü açık. Sabah dokuzda açılıyor, akşam yedide kapanıyor benden söylemesi. Tesbih almak istiyorsanız te- tesbihin çeşitlisi, tesbih evi dedim ben buraya. Burada. E, ikinci el pırlanta elmas almak istiyorsanız ikinci el pırlanta elmas buradan alabilirsiniz. Gerçekten fiyatları çok uygun ki ben annemin doğum gününde ona hediye almayı düşünüyorum. Kendime de hediye almayı düşünüyorum. Baktım kimse almıyor pırlanta, bari kendi kendime alayım, değil mi Ayberk? Evet diyor. E altının çeşitlisi bu pasajda. Kadıköy'e yolunuz düşerse bütçeniz doğrultusunda altın alışverişinizi yapabileceğiniz bir pasaj. İstanbul'a şehir dışından geliyorsanız ya da İstanbul içindeyseniz ve bu pasaja uğramadıysanız mutlaka gelin benden söylemesi. elli lirayla yola çıkmıştık. Mehmet Bey, geriye ne kadar paramız kaldı? Çok teşekkür ediyorum. E o zaman İstanbul'un başka bir semtinde ya da başka bir ilçesinde ya da keşfedilecek tıpkı buralar gibi farklı güzel bir noktasında üç yüz altmış ekranlarında tekrar sizlerin huzurunda olmak dileğiyle. Paranız olsun olmasın, amacınız gezmek olsun. Kalbinizden geçenlerin en güzeli, en istediğiniz gibi olanı ama hayırlı olanı sizlerin olsun. Bir şey olmuyorsa olmasın, boş verin. Olmayan bir şeyin arkasından mutlaka daha güzeli gelir. Bir şeyin olması gecikiyorsa ona da üzülmeyin. Geciken şey sizlere güzelleşerek gelir. Her zaman söylüyorum. Hayatta bir tek ölüme çare yok. Her şeyin çaresi var. Kaşlarınızı çatıp alnınızı kırıştıracağınıza gülün, göz kenarlarınız kırışsın. Kendinize iyi bakın. üç yüz altmış ekranlarından ayrılmayın. Tamam, sustum. Hoşça kalın.